Ne olurdu bir çocuk olsaydım, saadetini yaşayan asırlarda ya Nebi. Yere düşen gönlümün elinden sen tutup kaldırsaydın, Hatice'nin evinden çıkarsın diye yollarımı çevirseydim ve diğer Medine çocukları gibi kapının önünden geçseydi sokaklarım, torunun Ümame gibi hastalandığımda ilk sen gelseydin yanıma, başucumdan ayrılmayan biricik arkadaşım sen olsaydın ya Nebi. Üstüm başım toza toprağa karışsaydı ve Medine'nin yağmurlarıyla ıslansaydı düşüncelerim. Yatağımın altında siyah papuçlarımı saklasaydım. Bayram şekerlerini ilk senin avuçların verseydi bana. Benim çocukluk bayramım seni görmek olsaydı ya Nebi.